Evet. Bugün en tehlikeli oyunlardan birisini oynuyoruz. Roblox'un. Bu oyunda diyorlar ki hackerlar var. Ve diyorlar ki bir tane var. Eskiden hackerların toplandığı alan var. Ve burada bir arkadaşımız bir yaratıktan banlanmış. Ve o yaratıkın adını da Sersan adında oyunun bekliyor. Recep bir at attı. Bir yaratık onu banladı. Ve o yaratıkın yaratıkını daha çok bir yer. Böyle kırmızı evleri denir ve üstünde de bir yazı yaşadı. Ve bundan sonrası bilmiyordum bu yeri. Sonrası da hikayenin de yeri bilmiyorum. Ve o da nerede? Göremiyorum. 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 Ne oldu? Tamam, bir oldu. Aa, ben ne oldu yaptım? Yalvardım kötüyse. O zaman ben artık Roblox'la ilgili bir video çekemem demek ki. Tanıdım. Adamı tanıyınca Ece Mami ekran çıktı ve bu ilk manım olacak. Ve bunu herkese paylaştım. Herkese. Size bu yanı bu oyuna satın demeyin. Satın. Ben sizin için değilim. Ama pişman oldum. Evet. Oyundan çıkma var mı? Dolu. Oyundan bir çıkayım. Bakalım. Ha? Robot? Oyundan çıkamıyor. Video bitti. Güzel oldu. Neyse, abone olun ya zaten. Bye bye.